Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah keyfiniz yerindedir. Bugün sizinle birlikte ilk kez genel sohbette bir vs bir çağıracağım. Eğer kazanırsalar arkadaşlar altmış göndereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, heyecanlı videomuza geçelim. Oo, selamünaleyküm. Sesin gelmiyor. Kuze Berat ya. Odan var mı cana? Yes. Türkçe biliyorsun değil mi lan? Berat sen şimdi bir tane oyun oynayacağız, tamam mı? M dört vs atacağız kaymasız, tamam mı? Eğer kazanırsan altmış üçe göndereceğim, tamam. Ne dersin? Tamam. Eğer ben kazanırsam bir şey göndermen gerek yok, tamam mı? Okey. Sen kazan bin pop. Tamam, fark etmez canım. Ben sana istek atayım, tamam. İsteğim bu oyun zaten istek göndermişsin. Zaten istek göndermişsin Berat bana. Bir bakayım sen neredesin? Oh be, bulduk arkadaşlar sonunda bir tane Berat. Ben yazdım arkadaş, istek atmıyorlardı. Ben çağırdım arkadaşlar. Kabul etti, bakalım K D'sine kaç bu arada. K D'si dörtlü wolf sağlam gençler, sıkıntı olabilir. altmış yedi seviye. Hadi bakalım canım. O ben kazanırsam bir şey istemedim. Dedi pin popülerlik atarım dedi. Eğer kazanırsa gerçekten altmış üçe göndereceğim arkadaşlar. İnşallah kazanırız gençler ya. Kaybetmeyiz diye düşünüyorum da. Hadi bakalım. Yarım saattir aradım aradım. Bir tanesini buldum arkadaşlar. Gir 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 gir, hızlı gir ya. Gençler çalışmadı klavyeye, o yüzden yerden giriş yapmayı denedim arkadaşlar. Sakin. Bir mücadele. Tamam, geldik sonunda. Bir tur bir ısınayım, bir ısınayım ya. Tamam tamam. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah bakalım kazanabilecek miyiz diye düşünüyorum. Arka of. İlk elini aldı arkadaşlar. Halledeceğiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İlk elin günahı olmaz arkadaşlar. Bu arada U C'yi duydu bu. Hep sporcu oldu anasını satayım. Tamam, ilk kilimizi aldık arkadaşlar. Tamam, şu an bire iki. Tamam, hele sekiz dakikamız var gençler. Hallederiz. Tamam, sıkıntı yok. Bakalım kazanabilecek mi meraklı izliyorum ama kolay kolay cana, basit basit. Güzel güzel. Bu arada canım bir bıraktı, helal olsun da. Bakayım. Bu da çok kapalı oynuyoruz canım, adam da çok kapalı oynuyor da. Süper. Bu K D S'yi de altmış yedi seviye ama hadi bakacağız gençler.
Hadi bakalım. Süper, güzel güzel halledeceğiz arkadaşlar. Bu arada genel sohbetten buldum arkadaşlar, tamam mı? Yazıyordu ki o da benden kayması diyordu arkadaşlar. Oy sakin.
No mercy! Expired!
Çok iyi. İyi cana yedi, yediye iki oldu gençler. Lan daha altı dakikamız var gençler. O yelek yok şu an, yeleğim sıfır. Kaskında zaten az kalmış da. Bu arada aldı ha. Yok.
Reloading!
Tamam, güzel güzel halledeceğiz arkadaşlar. Yeleğim yoktu. Kaskım zaten parçalanmıştı, canı az kalmıştı. dokuzda üç bu arada çok iyi gidiyoruz gençler. Galiba alamayacak gibi ya. Kazanamayacak gibi duruyor ama. Güzel E S'ydi. Canım bir lan. Yumruk atacak galiba. Süper. ona dört ama arada altı fark var gençler. Hadi bakalım.
Expired! Expired!
Tamamdır gençler. on üçe dört gençler. Çok iyi gidiyor şu an. Tamam, çok arada çok fark açtık gençler şu anda ama alması biraz zor gençler de. Yapma be Berat. Berat üzgün arkadaşlar şu an. U M P çekti arkadaşlar. Of, U M P mi? Çıldırırsın. Bu arada yine yenerse göndereceğim U C'yi bu arada. U M P ile yenerse göndereceğim gene de U C'sini ama. Arada güzel bir fark açtık ama bu U M P biraz sıkıntı ya.
Killed! Nice shot!
Süpersin. Hadi bakalım.
Reloading!
on yediye beş ar çok çok fazla fark. Oha, arkadan yedik ya. Tamam, sıkıntı yok. Arkadan vurmak suç mudur? Uy, helal. on farkla bozmadık gençler.
Oy, H S sesleri ne ya? O bu arada o da sağlam vurdu ama kaskım sıfır şu an. İyi güzel. Canım biri, canım biri gençler. İkimiz de çok sağlam vurduk bu arada ama ben daha seri vurdum galiba. Bu görmeden adam öldü vuruyoruz oğlum. Bu ne biçim şey? Adamı görmeden vuruyoruz arkadaşlar. Bu arada yumruk atayım mı ya?
In the lead.
Yumruk atmayalım gençler, sıkıntı olur. Güzel gençler. Şu an kırk saniye kaldı. Bitti maç diye düşünüyorum. Bitti gençler maç. Kazanamadı gençler. Sağlık olsun. Yumruk attı lan. Yumruğu attı ha.
The red team doesn't have.
Var ya otuz saniye kalmasaydı o yumruğu yerdin ama öyle olsun kardeş. Gene şanslısın. O ne yapıyor lan bu, son saniye mi vurma başladı? Döndürmesi imkansız bir şey de. Çok az kalmıştı gençler. İntikamımı almak istemiştim ama alamadık. Alsın cana. Eline sağlık. Bir lobide konuşalım. Bu arada yirmi iki kille yedi, yedi farklı yendik arkadaşlar. Tamam, bir istek atalım Berat'a. Berat nerede Berat? Direkt silmemiştir inşallah ya. Lan direkt silmiş Berat. Silmiş mi Berat, bakayım bir. Genel sohbetteki arkadaş silmiş arkadaşlar. Neden sildi ben de bilmiyorum ama. Eğer kendinize güveniyorsanız yorumlara I D'nizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videoda sizinle V S atabilirim, U C'li V S arkadaşlar. Eğer bu seriyi beğendiyseniz beğeni butonundan beğeni atarak da belli edebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.